Platincim hoş geldin.
Merhaba Meltem, merhaba, merhaba.
Seni Bursa'da evden yakaladık. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Bursa'da Yörükali köyünün kıyısında, zeytinliklerin ortasında çok şükür ki ailemle beraber böyle koronalı günler yaşıyoruz, sorma.
Harika. Ne güzel. <laughs> Evet valla. Aslında bu geçen evden sohbetlerde bir psikolog profesör Hakan Bey'le konuştum. Diyor ki bunu gerçekten bir fırsat gibi görmek lazım. Tehdit değil. Gerçekten evde kalmakta bizim gibi çok yoğun çalışan insanlar için fırsat. Sadece alışkın olmadığımız için birazcık zor günler geçiriyoruz ama geçecek tabii ki.
Ben aslına bakarsan alışığım bu duruma. Neden? İşte bir süredir danışmanlık yaptığım için yaklaşık herhalde işte bir 7-8 yıldır evde kendi çalışma ortamımda tek başıma olmaktan çok mutluyum.
Doğru. Çok
Ama bu vesileyle daha çok kapandım ve fakat bu dönemde evde çok yoğun çalışıyor insan. Yani neredeyse ofisteki mesaiden daha fazla mesai harcıyorum evdeki ofisimde bundan önceki hayatıma göre.
Evet.
Dolayısıyla evdeki çalışma daha çok efor sarf ettiren, daha üretken olduğum bir çalışma biçimi benim için.
Kesinlikle. Yani evde de çalışma saatleri de birbirinden çok farklı oldu. Gece 12, <laughs> sabah 7 gibi.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu yeni normalimiz olacak bu yeni dünyada. Yani her çalışanın farklı saatlerde, hatta kendi biyolojik saatine göre farklı saatlerde çalışmasına alışmamız lazım.
Doğru. Kesinlikle. Şimdi bu pandemi tabii bizim hem kendimizin çalışma saatlerini, evde çalışma psikolojisini dağıttı, hem de müşteri deneyimlerinde yeni bir dönem başlattı. Birazcık seninle bunu konuşmak istiyorum.
Evet.
Bu konudaki en uzman görüşlerden bir tanesi sensin. Bu müşteri deneyimi sürecinde pandemi nasıl etkiledi?
Estağfurullah.
Nasıl bir müşteri deneyimi süreci yaşanacak bundan sonra?
Meltem, çok büyük bir belirsizlik dönemi yaşıyoruz. Büyük bir bilinmezlik içerisindeyiz. Yani yarın ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz aslına bakarsan. Sadece daha fazla iletişim kurarak dijital platformların sağladığı imkanlarla bir ortak akıl yaratıp kendi çıkış yol haritamızı yaratma derdine düştük. Bugün hiç kimsenin derdi büyümek, kar elde etmek falan vesaire değil. Artık tüm işletmelerin derdi ayakta kalabilmek, işlerini sürdürülebilir hale getirebilmek.
Evet.
Şu anda hepimiz izole hayatlar kurmuş durumdayız ve hem üretim hem tüketim tamamen kısıtlandı.
Evet, evet.
Tüketimde de üretimde de zorunlu olarak acı bir deneyimle dijital ve uzaktan yaşam hayatımıza girdi. Yaşantı daha doğrusu hayatımıza girdi.
Bu nedenle bu durumdan etkilenmeyen hiç kimse kalmadı. Her sektör bundan çok etkilendi.
Tamam.
Tüm iş alanları bundan çok etkilendi. Bazı sektörler tamamen durdu. Bazıları da iş yapma biçimini tamamen değiştirdi. Müşteri hizmetleri yönetimi de çağrı merkezlerinden başlayarak bundan en çok etkilenenlerden bir tanesi. Bugüne kadar sadece acil durum planlarında ve maliyet optimizasyonu projelerinde bu uzaktan ve evden çalışma modeli konu gündemdeydi, uygulanıyordu. Ancak bugün artık bir zorunluluk haline geldi. Şu anda tüm hizmet ağı hem in-house projelerde hem outsource projelerde tamamen evden gerçekleştiriliyor ve mevcut teknik altyapımızda çok şükür ki bu uyum sağlama, esneklik becerimizle beraber çok kısa süre içerisinde, böyle 1-2 günlük süre içerisinde hemen buna adapte oldu. Tüketici eğilimi hakkında özellikle son bir hafta içerisinde birkaç tane rapor dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi Statista'nın raporuydu. Statista normalde bir ay geriden raporlarını yayınlar ama işte bu dönemin özel koşulları gereği 4 Nisan'da Mart'ın raporlarını yayınladı. Orada bir iki tane veri çok dikkatimi çekti. Bu tüketici deneyimi anlamında ipuçları verecek mahiyette. İnsanların en çok bu dönemde neyi tükettiğini, hangi ürünlere daha çok odaklandığına şöyle bir baktım. İlk dikkatimi çeken şey oldu. Satışı %725 artan bir ürün var. Ne tahmin eder misin?
<chuckles> Hijyen.
Dumbbell.
Kolonya.
Bilemedin, dumbbell. Evde spor yapma malzemesi.
Gerçekten.
Evet.
Zaten bu süreç sonunda herkes ya antrenör olacak ya aşçı olacak tezine <chuckles> çok katılıyorum ben.
Bunun biz de gündelik hayatımıza, rutinimize bunu kattık. Her sabah ailecek televizyon karşısında YouTube'da bir tane egzersiz grubu var. O gruba üye olduk. Hep beraber o grupla beraber yürüyüş yapıyoruz. Hızlı yürüyüş yapıyoruz müzik eşliğinde.
Bravo.
Dumbbell var, C vitamini var. Yani bağışıklık sistemini güçlendirecek ürünler var satışı en çok artanların içerisinde. Süt tozu var. Dayanıklı tüketim ihtiyaçları var yani. Ardından temizlik malzemeleri geliyor. Tuvalet ürünleri var. Hatta tüm dünyada satış o kadar artmış durumda ki inanılmaz. Daha sonra ekmek yapma makinesi var. Ekmek kızartma değil, ekmek yapma var.
Yapamamak.
Bir de teknolojik aletler var son dönemde satışı çok artan. Son bir ayda daha doğrusu. Bir, harici monitörler. İki, mouse. Çünkü artık insanlar evden çalışmaya başladı. Yani şirketin imkanlarından uzak kendi evinde bunları gerçekleştirmek istiyor. Bir de elektrikli tıraş makinesiyle saç boyası.
Aa, evet.
Ya.
<chuckles> Onlar da çok önemli. Artık berberlerde kalmadı.
Ya. Nedenlerini tahmin edebilirsiniz. Bununla beraber tüketici davranışlarıyla alakalı ipucu veren bir başka şeyi de günlük olarak takip ediyorum. O da Google Trends. Google Trends'in raporlarını hiç inceledin mi bilmiyorum ama o 3 segmentte, 3 grup halinde tüketicilerin neleri sorguladığını, Google arama motorunda sorguladığını raporluyor. Bunlardan ilki anlık ihtiyaçlar, diğeri gün be gün değişen ihtiyaçlar, bir de yeni alışkanlıklar segmentinde ele alıp raporlarını yayınlıyor. Neler search ediyor insanlar, neler araştırıyor diye baktım. Anlık ihtiyaçlar grubunda daha çok devletin yönergeleri, çıkan yasalar, yönetmelikler vesairelere bakıyorlar. Bir de mağazaların, servis sağlayıcıların kapanışları, hizmet verip vermediği hakkında bilgileri sorguluyorlar. Temel gıda maddelerine erişimle alakalı bilgileri sorguluyorlar. Buna dair endişelerini sosyal mecralarda daha çok dile getiriyorlar. Bir de kısa vadede iş fırsatlarının peşinde koşturanlar var. Çünkü birçok insan işini kaybetti bu dönemde.
Evet.
Ve de yine anlık olarak yapılan sorguların başında bir de ne geliyor? Mali yardım. İşte bankaların kendilerine ne gibi imkanlar sağlayacağını sorguluyorlar. Devletin kendilerine ne gibi imkanlar sağlayacağını, vergi dairelerinin ne gibi vadelendirme ve taksitlendirme imkanları sağladığını sorguluyorlar. Birebir Türkiye'de de aynen bunu görüyoruz, Türkiye'deki sorgularda da. İkinci segment grubunda gün be gün değişen ihtiyaçlar grubunda da eğitim çok ön plana çıkıyor. Eğitimin sürekliliğini sağlamak için dijital imkanlar, işte uzaktan eğitim, e-öğrenme, e-learning uygulamaları ve platformları, webinar imkanları hakkında araştırmalar yapıyorlar. Bir diğeri biraz önce esprisini yaptığımız ama hayatımızın artık ne yazık ki gerçeği olan egzersiz rutini en çok sorgulanan konulardan bir diğeri.
Evet.
Dijital çalışma biçimine, bu uzaktan çalışma biçimine uyum sağlamak için pratik ipuçları araştırıyorlar, bilgiler araştırıyorlar. Hatta en çok eğitimi alınan ve en çok eğitimi sorgulanan konuların başında da bu geliyor. Uzaktan yönetmek, uzaktan liderlik etmek, uzaktan çalışma biçimleri hakkında kurumlar ve bireyler kendi yetkinliklerini geliştirmeye çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Üçüncü segmentte de yeni alışkanlıklar, yeni davranışlar segmentinde de daha çok dış dünyayı eve getirmenin güvenli koşullarını insanlar sorguluyor. Burada da daha çok kişisel bakım ürünleri, dışarıdaki seyahat imkanlarını evden o ihtiyacını karşılayacak biçimde sağlamanın sanal yolları araştırılıyor. Mesela biraz önce işte dedim ya, tıraş makinesi ve saç boyası en çok sorgulanan kelimeler olmuş.
Aynen.
Dışarıdaki dış dünyanın imkanlarını eve getirmenin alanlarından bir tanesi de sanal seyahatler. Mesela Amerika'da ve Avrupa'da aileler daha çok bu Hayvanat bahçelerini, sahilleri uzaktan kamerayla izleme uygulama ve platformlarına üye olmuşlar. Deli gibi üye olmuşlar. Dolayısıyla bu dönemde tüketici, Türkiye özelinde de böyle çok hızlı bu dijital dünyanın koşullarına uyum sağladı ve de adapte olup bu dünyanın kuralları ve imkanlarıyla yaşamaya başladı. Dolayısıyla kurumların, markaların bu tüketicinin yeni davranışını, yeni tüketici davranışını ve yeni tüketiciyi, özellikle bu Z kuşağının yavaş yavaş bu dünyanın içerisinde aldığı payın büyümesine bağlı olarak onlarla daha yakın temas içerisinde olması işin en kritik noktalarından bir tanesi.
Tabii artık dijitalleşme her firma için olmazsa olmaz oldu. Ama burada da tabii aslında oyunun kurallarını farklı oynamak gerektirecek. Yani öyle sektörler var ki gerçekten çok etkilenecek. Turizm başta, bizim yaptığımız gibi konferans sektörü başka, ulaşım başka.
Ulaşım.
Şimdi burada da yoğun tabii ki bu pandemiden dolayı da müşteri şikayetleri yaşanıyor. Bu süreçte ne yapmak lazım? Yani bu en çok etkilenen sektörlerde müşteri şikayetlerini nasıl yönetmek lazım? Veya bundan sonraki süreçte aslında önerilerin ne olur?
Şimdi ulaşımdan turizme, araç kiralamadan KOBİ'lere, zanaatkarlara, küçük esnafa, yerinde üretim yapan sektörler, otomotiv, tekstil, sanayi gibi böyle yani böyle bir anda aklıma gelen o kadar çok sektör var ki bu durumdan etkilenen.
Tabii herkes.
Bir kere doğru. Yani nacizane ilk önerim işletmelere ve bireylere en çok zarar verecek şey panik yapmak. Öncelikle olayı bir sükunetle karşılamak lazım.
Evet.
Her çerçevede sükunetle karşılamak lazım. İşletme açısından da, kurum açısından da, çalışan açısından da önce bir sakin olup panik yapmadan resmi daha net görmek lazım. Çünkü artık bir yeni normal çıkacak hayatımızda. Yeni bir normal yaşam biçimi, yeni standartlar, yeni bir paradigmaya doğru gidiyoruz Meltem. Bu nedenle de o resmi doğru okuyabilmek ve görebilmek için panik yapmamak lazım.
Evet.
Bu dönemde işletmeler için baktığın zaman şikayetleri yönetmek, müşteri hizmetlerini daha etkin yönetmek kritik. Neden? Çünkü yeni müşteri kazanmaktan ziyade mevcut elindeki müşterilerinle daha derinlikli ilişki kurabilmek, müşterinin yanında olduğunu hissettirebilmek zor zamanlarda bu dönem sona erdikten sonra da markaya ve kuruma olan bakış açısının daha ılımlı olmasını sağlayacaktır.
Tabii.
Hangi marka müşterisinin yanında ona kucak açmış davranışlar sergilerse, ona çözüm sunarsa tüketici daha çok onun yanında hareket edecektir. Tabii ki yani ben bu dönemde bu işte krizi fırsata çevirmek falan laflarını sevmiyorum. Yani krizi fırsata çevirmek falan vesaire, tamam eyvallah, yani bir şekilde bazı iş alanları kriz ortamında kendisine yeni kanallar yaratacaktır, yeni iş koşulları yaratacaktır ama bunu bir fırsatçılık gibi pompalamak bana çok doğru bir yaklaşım gelmiyor. Şu anda tüm dünyanın kafa kafaya verip, omuz omuza verip bu pandemiden, bu beladan bir an evvel sağlıklı bir şekilde kurtulmasına odaklanmak gerekiyor.
Aynen.
İşletmeler açısından baktığınızda, kurumlar açısından baktığınızda yapılacak en güzel şey bir kere temel iş gücünü ölçeklendirmek lazım.
Kesinlikle.
Acı bir durum ama bu yapılması gerekiyor. Aksi takdirde işletmenin hayatını idame ettirmesi imkansız hale gelir.
Çok doğru.
Ve üretim faktörlerinde eğer sen o ölçekli yapıya geçemezsen kaybolursun. Kanalı kaybedersin tamamen. Bu dönemde tedarik ve satış arasındaki makas çok daraldı.
Çok daraldı.
Burada bu tedarik ve satış arasındaki makasa daha çok odaklanması lazım. Özellikle şirketlerin üst yönetimlerinin oraya daha yakından bakmaları lazım. Yurt dışında bir uygulama var. Çok hoşuma gitti. İşletmeler organizasyonlarını çok kısa süre içerisinde iki gruba ayırdılar. Bir çalışma grupları, bir de planlama grupları ayırdılar. Çalışma gruplarını da 4 ana alana ayırdılar Meltem. Bu da akıllıca bir hareketti. Global, yani birden fazla saat diliminde ülkede, kıtada hizmet veren hemen hemen birçok şirket bunu gerçekleştirdi. Neydi onlar? Bir evde çalışanlar grubu ayırdılar. Bir iş sürekliliğini sağlayanlar ekibi ayırdılar. Tedarik zincirleri, bir de müşteri hizmetleri.
Hı hı.
Klasik bizim işletme eğitiminde verdiğimiz, paylaştığımız organizasyon yapısını buna dönüştürdüler. Evden çalışma grupları, iş sürekliliği grupları, tedarik zinciri grupları ve müşteri hizmetleri grupları. Bu dörtlü ayakla işlerini yönetiyorlar çalışma gruplarının içerisinde. Planlama grupları ise üst düzey yöneticilerin doğru kararlar almalarını sağlayacak Scrum gruplar olarak çalışmaya başladı ve onlar da şu dönemde evde en çok mesai yapan gruplar oldu baktığınız zaman.
Hı hı.
Değinilmesi gereken bir başka nokta, mevcut müşterilerle irtibat kurma biçiminde en önemli ilke bugün için markaların en çok dikkat etmesi gereken ilke şeffaflık. Hem B2B'de hem de B2C'de artık işletmelerin böyle stratejik planlar peşinde koşup bazı şeyleri mış gibi yaparak hareket etme şansı yok bu dönem.
Evet. Yok.
Ne kadar şeffaf olursa işletmeler hem servis sağlayıcılarına, hizmet sağlayıcılarına hem müşterilerine karşı o kadar bu dönemde bence puan toplar, ayakta durabilecek kendisine gerekçe yaratır, kaynak yaratır.
Tamam.
Bir başka yapılması gereken şey de hem tüketiciler açısından baktığın zaman hem markalar açısından baktığın zaman burada artık devletlerin ne kadar önemli bir role sahip olduğunu görüyorsun. Devletin sesini iyi dinlemek lazım. Devletin sağladığı olanakları yakından takip etmek, tüketiciler olarak ve işletmeler olarak devletin gösterdiği yolda onun koordinasyon yetisine güvenerek biraz kendimizi devlete emanet etmemiz lazım. Bunu işin bir başka çerçevesi de şu, artık daha bireysel yetkinlikler daha ön planda olacak yeni dünyada. Bu nedenle de çalışanların ve de işte hizmet üretenlerin yeni bir iş yapma biçimi ortaya çıkacak. Evden üretmek. Bu çok yaygınlaşacak.
Evet.
Dolayısıyla bunu destekleyecek mahiyette imkanların hayata girmesi kaçınılmaz baktığın zaman.
Kaçınılmaz. Evet.
Ez cümle özet, bu durumda şikayetlerle alakalı yapılması gereken en önemli şey bence kurumların müşterilerin kendilerine nasıl davranmalarını istiyorlarsa onlar da müşterilerine o şekilde davranmaları lazım. En önemli ilke budur bence.
Doğru. En önemli ilke bu. Evet. Bence katılıyorum. Yani bu süreçte ya birinci unsur gerçekten herkesin kendi sağlığına dikkat etmesi, mümkün olduğu kadar evde kalıp halk sağlığının da büyümesine, bu sıkıntının büyümesine engel olması. İkincisi de tabii ki bundan sonraki süreçleri de kendilerinin bir şekilde planlaması ama ben de işlerin daha fokus olacağını ve dijitalleşmenin her alanda artık çok daha kritik olduğunu düşünüyorum. İnşallah geçecek. Eski güzel günlerimize en kısa zamanda geri döneceğiz. Bu işi de böyle beraber işbirliğiyle birlikte yapacağız.
Geçen yıl
Evet canım.
umut ediyorum. Umut ediyorum.
Evet.
Enseyi karartmamak lazım. Enseyi karartmamak lazım. En çok dikkat etmemiz gereken şey.
Aynen.
Umutsuzluk insanı ne yazık ki köreltir.
Aynen.
Korku karar almanın önündeki en büyük engeldir. Dolayısıyla korkmadan, sükunet içerisinde, panik yapmadan olayları objektif şekilde değerlendirmek lazım. Enseyi karartmamak lazım. Bir de bu dönem hepimiz için çok değerli. Biraz önce senin de işaret ettiğin gibi. Ben herhalde öğrencilik hayatımdan sonra en çok okuduğum dönemi yaşıyorum şu günlerde.
Evet.
En çok çalıştığım, fiilen masa başında çalıştığım dönemi yaşıyorum. Dolayısıyla herkesin kendi yaşayacağız.
Geçecek.
Hep beraber de atlatacağız inşallah. Bir şey söyleyecektim Meltem biraz önce.
İnşallah.
Geçen sene 2019'da herhalde 15-16 tane konferans katıldım.
İMİ'nin organize ettiği konferanslar da var bunun içerisinde. En çok ne konuştuk biz geçen sene? Dijitalleşmeyi konuştuk.
Evet.
Şimdi çok acı bir deneyimle hepimiz ister istemez hem bireysel düzeyde hem de kurumsal düzeyde dijitalleşiyoruz. Dijitalleşmek zorundayız çünkü.
Tabii.
Teknolojinin bize sağladığı bu imkanı zorunlu gerekçelerle hayatımıza dahil ettik. Ancak bundan sonra işte bu dönem sona erdikten sonraki ben çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Daha doğrusu sürmesini istemiyorum. Yani bir an evvel bitmesi geçiyor her şeyden evvel.
İnşallah.
Bu dönem bittikten sonra artık kurumların belki de ilk odaklanması gereken, ajandalarına, gündemlerine almaları gereken ilk konu dijitalleşmeyle alakalı stratejik planları olması gerekir bence.
Kesinlikle.
Çünkü bu yol haritasını belirledikten sonra kurumlar artık yeni dünyada çalışanlarını uzaktan yönetebilecekler. Freelance çalışanlarını daha etkin yönetebilecekler. Onlardan daha verimli sonuçlar elde edebilecekler. Uzaktan öğrenme, uzaktan liderlik etme gibi yeni dünyanın iş yapma biçimi hepimizin hayatının ayrılmaz parçası haline gelecek. Mesela bulut teknolojileri, benim de işte yönetim kurulunda olduğum şirkette baktığın zaman en çok odaklandığımız teknolojiler. Bugüne kadar birçok kurum böyle biraz kaygıyla bakıyordu. Ama şu dönemde bulut teknolojileri olmasa biz bu süreçte ayakta kalamayız.
Evet.
Müşteri hizmetlerini bulut teknolojileri sayesinde istiyoruz.
Kesinlikle.
İletişimi, bak şu anda seninle konuşmamızı sağlayan hem de görüntülü olarak görüşmemizi sağlayan teknoloji bir bulut teknolojisi.
Bu teknolojisi.
Kurumlar tüm ekiplerini uzaktan iş yapma araçlarıyla yönetiyor. Bu nedenle de bulutu korkulacak bir araç gibi değil, daha güvenli koşullarda nasıl bir iş yapma platformuna çevireceklerini kurumların öğrenmesi lazım.
Evet. Evet.
Burada hem bireysel düzeyde hem de makro düzeyde kurumların kendisini bu teknolojilerle bir an evvel tanıştırıp bu dönüşümü yaşamaları lazım. Başlatmaları değil, yaşamaları lazım.
Kesinlikle.
Çünkü bu dönemde zaten başladı bu iş.
Kesinlikle.
Bundan sonra artık bu dönüşüm yaşanacak.
Başladı.
Bunun önünde durma şansı yok artık.
Evet. Evet.
Öyle ki bazı işler var.
Herkesin.
Konvansiyonel tamamen sona erdi. Ben mesela pazarlamacıyım biliyorsun. Yıllardır pazarlama alanında çalışıyorum. Artık konvansiyonel pazarlama diye bir şey kalmayacak, düşünsene. Pazarlama dediğimiz şey dijital olacak bence bundan sonra.
Evet. Öyle öyle. Bütün artık kartlar baştan karılacak. Yeni bir dönem hepimiz için başlayacak. Hepimize kolaylıklar diliyorum gerçekten. Eminim bu döneminde üstesinden geleceğiz.
Bu sonra neler?
Beraber birlik olarak hareket etmek ve başaracağımıza inanmak diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Çok selamlar, sevgiler Bursa'ya.
Çok teşekkür ediyorum.
En kısa zamanda konferanslarda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben de çok selam.
Çok selamlar.
İnşallah belki. İnşallah. İnşallah.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Çok sevgiler aile.
Sağ olun.
Bay bay.